Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili kardeşlerim, bugün yine Sağlıklı Yaşama ve Manevi Bakım programımızın yeni birisini yapmak üzere beraberiz inşallah. Bugün de Hastalar Risalesi'nden üçüncü devayı okumadan önce bu üçüncü deva ile ilgili psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan hocamızın bir psikiyatrik analizini okuyacağız. Ondan sonra üçüncü devayı okuyacağız. Ondan sonra da hastalarımıza, musibetzedelerimize bir kısa dua yapıp programımızı bitireceğiz inşallah. Bu devada daha önce çaresiz hastalara, sabırsız hastalara hitap edilmişti. Bugünkü e, devada da tahammülsüz hastalara, yani her devada ayrı bir e, kişiye veya kişilik yaşayan e, hastaya veya musibete uğrayana hitap ediliyor ki bu çok e, harika bir şey. Farkındalık sağlayarak insan olarak yaşamanın avantajını açıklıyor. Demek ki bu üçüncü devada Bediüzzaman Hazretleri farkındalık sağlayarak insan olarak yaşamanın avantajını açıklıyor. Semavi kitaplara göre insan bu dünyaya bir dava için gelmiştir. Ve bu dava da cenneti kazanma davasıdır. Bu davada cenneti kazanma davasıdır. İnsanoğlu dünyanın cazibesine, hızlı yaşantının, yaşantının çekiciliğine kapılıp varoluş amacını hızla unutabilmektedir. Özellikle günümüz insanı seküler hayatın etkisiyle hiç ölmeyecekmiş gibi yaşamak eğilimindedir. İnsan limandan ayrılıp nereye gideceğini unutan kaptan gibi bir duruma düşebiliyor. Hastalık ve musibetler insan için gaflet perdesini açıp yaratılış amacını hatırlatma etkisine sahiptir.
Hastalık ve musibetler insan için gaflet perdesini açıp yaratılış amacını hatırlatma etkisine sahiptir. Gafil kafaya bir tokmak, bir dersi ibrettir sözü çok dikkat çekicidir. Altıncı devada gururu bırak, aczini anla, malikini tanı, vazifeni bil, dünyaya ne için geldiğini öğren. Hastalıkların acı veren yönlerini değil, manevi ibadet, uhrevi sevap cihetini düşün, zevk almaya çalış diyerek hastalığı sevimli görmeyi sağlayabilmektedir. Evet, şimdi üçüncü devayı okuyalım. Üçüncü deva, ey tahammülsüz hasta! İnsan bu dünyaya keyif sürmek ve lezzet almak için gelmediğine, mütemadiyen gelenlerin gitmesi ve gençlerin ihtiyarlaşması ve mütemadiyen zeval ve firakta yuvarlanması şahittir. Demek bu cümle çok önemli. İnsan bu dünyaya keyif sürmek ve lezzet almak için gelmediğine. İnsan bunu bildi mi, işte dünyaya yaratılış gayesini, geliş gayesini bu şekilde olmadığını bildi mi, zaten o zaman artık iş kolaylaşıyor. Hem insan zihayatın en mükemmeli, en yükseği ve cihazatça en zengini, belki zihayatların sultanı hükmündeyken geçmiş lezzetleri ve gelecek belaları düşünmek vasıtasıyla hayvana nispeten en edna bir derecede ancak kederli, meşakkatli bir hayat geçiriyor. Demek insan bu dünyaya yalnız güzel yaşamak için ve rahatla ve safa ile ömür geçirmek için gelmemiştir. Demek insan bu dünyaya yalnız güzel yaşamak için ve rahatla ve safa ile ömür geçirmek için gelmemiştir. İşte bunu bilen bir insan o zaman dünyada rahat eder. Ama bunu bilmezse rahat edemez. Peki niye gelmiştir öyleyse? Belki azim bir sermaye elinde bulunan insan, yani katı olarak dünyaya geliş gayesi insanın, azim bir sermaye elinde bulunan insan, burada ticaret ile ebedi, daimi bir hayatın saadetine çalışmak için gelmiştir.
Onun eline verilen sermaye de ömürdür. Eğer hastalık olmazsa sıhhat ve afiyet gaflet verir. Dünyayı hoş gösterir. Ahireti unutturur. Kabri ve ölümü hatırına getirmek istemiyor. Sermayeyi ömrünü badi heva boş yere sarf ettiriyor. Hastalık ise birden gözünü açtırır. Vücuduna ve cesedine der ki, la yemut değilsin. Yani ölümsüz değilsin. Başıboş değilsin. Bir vazifen var. Gururu bırak. Seni yaradanı düşün. Kabre gideceğini bil. Öyle hazırlan. Allah Allah. Hastalık ise birden gözünü açtırır. Vücuduna ve cesedine der ki, kim söylüyor? Hastalık. Demek hastalık insanı ikaz için, insana nasihat etmek için, insanı irşad etmek için, insanın gözünü açmak için sanki memur olarak gönderilmiş, bir nasihat, nasihatçı, mürşit olarak gönderilmiş. Ne diyor bakın şimdi hastalık? Layemut değilsin. Başıboş değilsin. Bir vazifen var. Yani sen başıboş değilsin. Demek seni yaratan birisi var. Seni bu dünyaya getiren birisi var. Seni bir gaye için, bir vazife için dünyaya getirdi. Her şeyin bir vazifesi olduğu gibi senin de bir vazifen var. Ya. Gururu bırak. Seni yaradanı düşün. Kabre gideceğini bil. Öyle hazırlan. İşte hastalık bu noktayı nazardan hiç aldatmaz bir nasih, yani nasihat edici ve ikaz edici bir mürşittir. Ondan şekva değil, yani ondan şikayet değil hastalıktan, belki bu cihette ona teşekkür etmek. Madem ki sen benim gafletten uyanmam için bana nasihat etmeye geldin, beni uyandırmaya geldin, benim ebedi hayatımın kurtuluşu için beni ikaz etmeye geldin. Öyleyse ona demek teşekkür etmek. Eğer fazla ağır gelse sabır istemek gerektir. Demek Cenab-ı Hak bize hastalığı, musibetleri verdiği gibi onu karşılayacak sabrı da vermiş. Yeter ki biz o sabrı geçmişe ve geleceğe dağıtmayalım.
Eğer geçmişe ve geleceğe sabrımızı dağıtmazsak her musibete, her sıkıntıya, her hastalığa dayanabileceğimiz, karşı gelebilecek bir sabır kuvvetini Allah bize vermiş. Allah sabrımızı arttırsın inşallah. Cenab-ı Hak hastalarımıza şifa versin. Hastalıklarımızı, sıkıntılarımızı kefaret-ü zünub, yani günahlarımıza kefaret yapsın. Amin, amin, amin. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbel kulub ve devaiha ve afiyetil abdan ve şifaiha ve nurul absar ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Gelecek sohbetimizde buluşmak üzere. Hoşça kalınız.